Herkes kemerini bağlasın millet. Tuğçe ile beraber uçuşa geçiyoruz. Ay. <laughs> Tüh ya yani birazcık acemi olabiliyoruz bu konularda. Sakarlığıma denk geldi kankacığım, kusura bakma.
Baksana şuna.
Tekrar döneyim mi?
Ne güzel gülüyor.
Savcılarım. Maşallah ya. Ben kurban olurum size ya. Efe savcım sizleri çağırıyor yukarıya.
Ay başım döndü.
Şüphelileri getirdiler savcım. Handan Orbet, arabayı kullanan Ali Kansık, bir de şüpheliye müdahale eden otelin doktoru var, Murat Çıkmaz. Bunları getirdiler.
Kaza yapan genç.
Olumsuz savcım ama evine bir ekip gönderdik.
Tamam, kimlik tespitleri yapılsın. Avukat talepleri varsa çağrılsın.
Hemen anlaşıldı savcım.
Öncelikle gözünüz aydın. Usulü biliyorsunuz. Bir de galiba tanımamış sizi. Benim çocuk izleme merkezine haber vermem gerek. Yani psikolog, uzman yardım sağlasınlar. Bir de biz her ne kadar emin olsak da resmi kayıt için DNA testi gerek.
Ne yapılması gerekiyorsa yapılsın savcım ama hızlı.
Kaza geçirdi. Bu getirdikleri doktor baktı mı, yeterince ilgilenildi mi bilmiyoruz.
Bu adli tıp doktoru baksın. Yani muayene etsin.
Olur. Göksu DNA örneğini alabilir.
Tamam, olur, uygundur savcım.
Aylin, park edip geliyorum.
Tamam. Ay içeride mi şimdi Minnoş, görecek miyiz yani?
Aynen aşkım.
Ay kim bilir nasıl uzamıştır boyu. Şöyle bir sarılsam kuzuma.
Merdan Bey geldi.
Hah, dedem de geldi.
Dede hadi ya.
Tamam geliyorum hadi. Mercan nerede Mercan?
İçeride.
Daha çıkmadı.
İçeride mi?
Gül, Aylin. Ay gözümüz aydın.
Çıkmadılar mı daha?
Yok şükür.
Ha işte çıktı.
Çıkıyor.
İşte çıktılar.
Ay, çıkıyor. Canım.
Ha işte geliyor.
Mercan.
Anne dur.
Niye bu kadar uzak durdu ki bize? Hiçbirimizin yüzüne bile bakmadı.
Kafası karıştı herhalde. Tanımadı yani.
Olur mu canım öyle şey?
Ya enseyi karartmayın. Daha o küçücük. Belki de aklı karıştı. Unuttu anasını babasını. Sakin olun lütfen ya.
Ben bir içeriye sorup geliyorum.
Hadi sor. Bu daha küçük. Daha aklı tam yerinde değil.
Yekta, bir sorun mu var Mercan'da? Yani annesiyle babasını tanımadı mı yoksa?
Maalesef. Pardon Nefis.
Başka insanlarla yaşıyor.
Tanımamış annesiyle babasını.
Bak buyur işte.
Evet.
Ne işin var burada?
Müvekkilim için geldim. Getirildi mi?
Kim?
Dilek'in de avukatıyım, ablasının da.
Bak Nil, uyarıyorum. Hırslısın, öfkelisin. Anladık. Ama temiz git. İp üstündesin. Maazallah düşersin, tutanın olmaz.
Dengem gayet iyidir. Akrobasiye de bayılırım Yekta.